Büyüklüğünü temaşa etmek çok güzel bir şey olur. Kelebeğin güzelliğini görüyor, temaşa ediyoruz. Evet. Diğer taraftan şelalenin altında serinleyici bir anlatım yaptınız hocam. Gerçekten çok iyi oldu bizler için. Sonra sessiz doğa yürüyüşü. Tabii o yürüyüşte çevredeki olan her ne varsa onları da düşünmek, onlardan bir şeyler çıkarabilmek. Hocam yani sonra hocam şey çok güzel oldu. Bu sabır. Hani yeniden diriliş gibi bir şey oluyor gerçekten. Nerede sabırsızlık yaptıysak o konuda düşünüp yani belki de daha güzele ulaşabilmek fırsatını elde etmiş olabiliyoruz o sabrımızın neticesinde diye düşünüyorum hocam.
Evet arkadaşlar, Bismillah başlıyoruz. Rahat bir şekilde oturalım, içelim inşallah. Ayaklarımız yere tam olarak bassın, sırtımız dik olsun. Bu şekliyle değerli arkadaşlar nefes almaya başlayalım. Derin nefeslerle birlikte burnumuzdan nefes alıyoruz. Ağzımızdan nefesimizi veriyoruz. Sakin bir şekilde nefesimizi alıyoruz burnumuzdan. Nefesimizi tutuyoruz, tutuyoruz ve yavaş bir şekilde tekrar nefesimizi burnumuzdan dışarı veriyoruz. Aldığımız her bir nefesin Rabbimizin Şafi ismi ile bizlere şifa olmasına niyet ediyorum. Bu niyetle nefeslerimizi alıyoruz. Aldığımız nefesimiz boğazımızdan, beynimizden, gözlerimizden, akciğerlerimizden bütün vücudumuzu dolaşıyor. Bütün vücudumuzdaki bütün ağrıların, sızıların, bizi zorlayıcı bütün kayıtların, bütün blokajlarımızın şifalanabilmesine niyet ediyorum. Tekrar derin nefes alıyoruz. Aldığımız nefesimizi tutuyoruz, tutuyoruz, tutuyoruz.
Tekrar burnumuzdan nefesimizi veya ağzımızdan dışarı veriyoruz. En çok olmayı istediğimiz, en çok sevdiğimiz yerde olduğumuzu düşünelim. Burası bir deniz kenarı olabilir, bir yemyeşil orman olabilir, bir kumsal olabilir. Kendimizi nerede huzurlu, keyifli, neşeli hissediyorsak her birimiz oraya gidelim. Orada rengarenk çiçeklerin çeşit çeşit mis gibi kokularını içimize çekerek, kuş cıvıltılarını dinleye dinleye, rengarenk güzellikleriyle kelebeklerin etrafımızda uçuşunu temaşa edelim. Ellerimizin avuç içlerini saat yönünde ovuşturalım. Avuç içlerimiz ısındıktan sonra ellerimizi yanaklarımıza koyalım. Avuç içlerimizdeki sıcaklığı yanaklarımızda hissedelim. Bu yanaklarımızdaki yumuşacık eller, bu hayatta en çok özlediğimiz, en çok sevdiğimiz, yanımızda olmasını en çok istediğimiz kişinin elleri olsun. Bu ellerdeki o sıcaklığı, o sevdiğimiz insanın ellerinin sıcaklığı olarak hissedelim. Ve ona seslenelim. Seni çok seviyorum. Seni çok özledim. Sen benim için çok kıymetlisin. Her nerede olursan ol, bu dünyada da huzurlu, mutlu ol. Ötelere gittiğinde de orada da huzurlu ve mutlu ol. Seni çok özledim. Seni çok seviyorum. Sen çok kıymetlisin. Sana hakkımı helal ediyorum. Lütfen sen de bana hakkını helal et. Ben seni affediyorum. Lütfen sen de beni affet. Ellerimizi tekrar ovuşturalım, ovuşturalım, ovuşturalım. Tekrar yanaklarımıza ellerimizi koyalım. Nefes alışverişimiz kendi ahengi içerisinde, kendi hızımızda akmaya devam etsin.
Ellerimize, yanaklarımızdaki bu yumuşacık eller sevgili annemizin elleri olsun. O yumuşacık ve sıcacık eller annemizin elleri olsun. Her birimiz annemize canı gönülden seslenelim. En şefkatli, en merhametli cümlelerimizle ona seslenelim. Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneciğim, seni çok seviyorum. Seni çok özledim. Lütfen bana hakkını helal et. Seni çok seviyorum. Sen çok kıymetlisin. Çok değerlisin. Ayaklarının altına cennetler serilmiş annem. Hatalarım olduysa, kıymetini bilemediysem, seni üzdüysem, bugün farkındayım artık. Pişmanım. Senden özür ve af diliyorum. Lütfen beni affet. Bana hakkını helal et. Senin de hataların olduysa ben de seni affediyorum. Sana hakkımı helal ediyorum. Seni çok seviyorum. Hem bu dünyada hem de ahirette huzurlu, mutlu ve keyifli ol. Seni çok seviyorum anneciğim. Ellerimizi tekrar ovuşturalım. Ellerimizi ovuşturduktan sonra tekrar yanaklarımıza koyalım. Yanaklarımızdaki bu eller, bu yumuşacık eller, sımsıcak eller, kıymetli babamızın elleri olsun. Babacığım, canım babam, seni çok seviyorum. Seni çok özledim. Lütfen bana hakkını helal et. Lütfen beni affet. Ben seni çok seviyorum. Sen çok kıymetlisin. Bugün seni daha iyi anlıyorum. Ben varsa hakkımı helal ediyorum. Lütfen sen de bana hakkını helal et. Sen bilebildiğin kadar, yapabildiğin kadar en iyisini yapmaya çalıştın.
Senin de sınavların oldu. Annenin de sınavları oldu. Sizin birbirinizle sınavlarınız oldu. Bizim de sınavlarınız oldu. Yaşadığınız hayattaki sıkıntılarla, etrafınızdaki insanlarla, sizlerin de kendi anne babalarınızla, komşularınızla, akrabalarınızla sınavlarınız oldu. İyi günleriniz oldu, sıkıntılı günleriniz oldu. Bilebildiğiniz kadar, yapabildiğiniz kadar bizlere en iyisini yapmaya çalıştınız. Lütfen annem, babam, siz de birbirinizi affedin. Siz de birbirinizi sevin. Siz de birbirinize hakkınızı helal edin. Ellerimizi tekrar ovuşturalım. Ellerimizi ovuşturalım. Sağ elimizi kalbimizin üzerine koyalım. Sol elimizi de göbeğimizin üzerine koyalım. Allah'ım, bu kalbimi seni zikretmek için, senin verdiğin nimetlere şükretmek için, senin yarattığın bütün mahlukatı sevmek için, seni ve yarattıklarını sevmek için bana vermiş olduğun bu kalbimi çok yordum, çok üzdüm. Gerekli gereksiz üzüntülerle, stresle, sağlığıma zararlı maddelerle, bağımlılıklarımla, sağlıksız gıdalarla, negatif düşüncelerle, kinle, öfkeyle, nefretle, düşmanlıkla doldurdum. Allah'ım, senden af diliyorum, özür diliyorum, tövbe ediyorum. Ey kalbim, senden de özür diliyorum. Seni amacının dışında kullandım. Senin bana veriliş amacın sadece sevgiydi. Kendimi, etrafımdaki herkesi sevmek üzere bu kalp bana emanetti. Bu emaneti hor kullandığım için kalbim, senden de özür diliyorum. Bedenim, senden de özür diliyorum. Gözlerim, kulaklarım, ciğerlerim, böbreklerim, tepeden tırnağa, bütün hücrelerim, her birinizden özür diliyorum.
Bugün burada şu andan itibaren niyet ediyorum, söz veriyorum. Size ve Rabbime söz veriyorum. Bundan sonra, bundan böyle kalbimi sadece iyiliklere açacağım. Kalbimi sevgiye açacağım. Kalbimi şefkat ve merhametle dolduracağım. Kalbimde birikmiş olan, zihnimde birikmiş olan, bedenimde birikmiş olan bütün kötü duygu, düşüncelerden, nefret dolu söylemlerden, bana ve etrafıma faydası olmayan her şeyi terk etmeye, arınabilmeye niyet ediyorum. Kendime karşı, sevdiklerime karşı, bütün insanlara karşı, aklımda, zihnimde oluşturmuş olduğum bütün ön yargıları sevgiyle serbest bırakıyorum. Kendime ve bütün insanlara karşı oluşturmuş olduğum bütün negatif blokajları şimdi sevgiyle indiriyorum, iptal ediyorum. Beni ve soyumu zorlayıcı bütün iddialarımdan tövbe ediyorum. İddialarımı sevgiyle iptal ediyorum, serbest bırakıyorum. Allah'ım, beni yaratmış olduğun cinsiyetim üzerine kabuldeyim. Bana nasip etmiş olduğun erkekliği, kadınlar da kadınlık cümlesini kullansınlar. Bana vermiş olduğun kadınlığı, dişil enerjiyi sevgiyle kabul ediyorum. Dişil enerjime oluşturmuş olduğum bütün blokajları, ön yargıları sevgiyle serbest bırakıyorum. Erkekler tekrar etsin. Allah'ım, benim bedenime vermiş olduğun eril enerjiyi sevgiyle kabul ediyorum. İyi ki beni erkek olarak yaratmışsın. Senin yarattığın hal üzere kabuldeyim. Eril enerjimin üzerinde oluşmuş olan bütün blokajlarımı, bütün ön yargılarımı sevgiyle serbest bırakıyorum. Allah'ım, bizi hangi hal üzere yarattıysan, hangi cinsiyet üzerine yarattıysan, bu bizim en yüksek hayrımızadır. Bunu bugün daha iyi anlıyorum ve kabuldeyim. Bunun aksine oluşmuş olan aklımda, zihnimde, genetik yapılarımda benden önceki nesillerden aktarılmış gelmiş olan bütün ön yargıları da sevgiyle serbest bırakıyorum. Benimle olan bütün enerjik bağlarını kesiyorum.
Allah'ım kabuldeyim, rıza makamındayım. Senin bedenime vermiş olduğun bütün güzellikleri, her yaşın ayrı bir güzelliği olduğunun, ayrı bir faydasının olduğunun bilinciyle bedenimi, aklımı, ruhumu olduğu gibi kabuldeyim. Sağlıksız olan vücut azalarımın senin Şafi isminle şifalanabilmesine niyet ediyorum. Beni, eşimi, çocuklarımı, anne babamı, soyumu ve zürriyetimi razı olduğun, sevdiğin kullardan eyle. Bizi zorlayıcı bütün imtihanlara karşı geçmişten gelen ve geleceğe intikal edecek olan bütün zorlayıcı kayıplardan, takat getiremeyeceğimiz imtihanlardan sana sığınıyoruz. Tamamının güzellikle, sevgiye dönüşebilmesine, akıp gitmesine niyet ediyorum. Bana ve herkese nasip eyle. Ellerimizi tekrar ovuşturalım. Ellerimizi başımızın üzerine, sağ elimizi başımızın sağ tarafına, sol elimizi başımızın sol tarafına koyalım. Allah'ım, bana vermiş olduğun doğruyla yanlışı ayırt etmek, iyiyle güzeli ayırt etmek, faydalıyla zararlıyı ayırt etmek üzere vermiş olduğun aklımı senin razı olduğun şekilde kendimin, ailemin ve bütün insanlığın, bütün mahlukatın en yüksek hayrına, iyiliklerine, güzelliklerine ve faydasına kullanabilmeye niyet ediyorum. Katından beni ve bütün sevdiklerimi, hepimizi katından destekle ya Rabbel Alemin. Allah'ım, aklımdaki, zihnimdeki zararlı, faydası olmayan, beni şüpheye düşüren, üretkenliğimi engelleyen, kendime ve etrafıma faydalı olabilmemin önündeki bütün engelleri sevgiyle kaldırabilmesini senden niyaz ediyorum. Nasip eyle, nasip eyle, nasip eyle. 3 nefes daha alalım. Rahat bir şekilde derin nefesler alalım. Nefesimizi verelim ve akabinde de bulunduğumuz yere tekrar gelip gözlerimizi açabiliriz değerli arkadaşlar.
Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Konuşmak isteyen, söz almak isteyen arkadaşlar mikrofonunu açıp konuşabilirler.